Arkadaşlar namazda şöyle oluyor. Şimdi geçmişte kalan namazlarınızı kılıyorsanız tam kılacaksınız arkadaşlar, sünnetli. Tam olacak. Yani şimdi ben düşünüyorum, düşünüyorum. Öyle şeyini, farzını kılayım de olmuyor ya. Şimdi bugün kılıyorsun, tam kılıyorsun. Niye geçmiş eksik kılıyorsun oluyor yani. Şimdi tam kılınca oluyor. Zor gelir, zor olur. Zor geldiği için zor gelen insanların yorumu böyle oluyor arkadaşlar. Hani farzını kılıyorsun sade, diğerleri kılınmıyor falan gibi oluyor. Çünkü arkadaşlar güne vurulduğu zaman yani şeyler dahil, bütün namazlar dahil oluyor. Mesela teheccüd namazı dahil oluyor. Ondan sonra teravih namazı dahil oluyor. Yani hepsi, bütün namazlar dahil oluyor arkadaşlar. Yani günlük kıldığınız zaman hepsi dahil oluyor. Yani şimdi mesela <clears throat> namazları kılıyorsunuz. Mesela saat 12 geçti. Neyiniz kaldı? Şimdi teravih namazınız var diyelim. Teravih namazı mesela diğer vakite kadar kılabiliyorsunuz da ama hemen kılın arkadaşlar diyorum ben şimdi. Mesela diğer vakit derken mesela 12 geçti, yarın mesela kaçta teravih? 9 9.40'da diyelim. 9.40'da. Mesela 9.40 yani 9 saat 40 dakika sonra teravih tekrar oluyor ya. Yani teravihi o zamandan sonra kılabiliyorsunuz ya diyelim. Yani şimdi o zamana kadar vakit oluyor gibi düşünün ama hemen kılarsanız yani demiyorsunuz işte sabah namazı var, işte sabah namazı kılacağım, işte şu olacak, bu olacak, işte sabah namazını atlayacağım, şöyle oluyor, böyle oluyor diye düşündürüyor arkadaşlar. O yüzden hemen kılmak gerekiyor. Mesela şimdi ben namazları şöyle kılıyorum. Mesela öğlen namazı, mesela abdestini de şöyle alıyorum. Yani şimdi abdestinden bahsediyorum. Mesela niyet ediyorum mesela. Niyet ettim Allah rızası için. İşte öğlen namazı için abdest almaya, abdestsizliği gidermeye. Eûzü besmele çekiyorum tabi. Eûzü billahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için. Öğlen namazı için abdest almaya, abdestsizliği gidermeye. Tekrar diyorum arkadaşlar. Eûzü billahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için. Üzerimde en son kalan öğlen namazı için abdest almaya, abdestsizliği gidermeye. Yani bir defada yani geçmişte olan namazım içinde abdest alabiliyorum. Yani ikisi birden oluyor arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Öyle oluyor. Oluyor. Yani üzerine kıldığınız zaman oluyor arkadaşlar. Yani hem bir de abdest aynı oluyor. Öğlen namazı olduğu için geçerli oluyor arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Öyle düşünerekten kılıyorum. Mesela öyle işte arkadaşlar. İkisini bir yapıyorum. Mesela öğlen namazı kaç rekat? 10 rekat. Yani 10 rekat olduğu için Geçmiş namazımı da beraber kattığım zaman 20 rekat oluyor arkadaşlar. Yani bitiriyorum. Yani şimdi öğlen namazının şeyini kılıyorum. Normal vakiti kılıyorum yani. O saate dahil yani mesela öğlenin o saatine dahil olan namazını kılıyorum. Şey yapıyorum. Selavatı getiriyorum. E, dualar ediyorum. Bu sefer üzerimde kalan öğlen namazı için tekrar tekbir getiriyorum. Tekrar namaza başlıyorum. Ondan sonra tekrar selavatı getiriyorum. Duamı ediyorum arkadaşlar öyle. Yani öyle düşünün. Yani ikindi de öyle. Akşam da öyle. Yatsı da öyle. Yatsıdan sonra zaten teravih kılıyorum arkadaşlar. Teravihden sonra teheccüd namazı kılıyorum arkadaşlar. Teheccüd namazı. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Yani şimdi teravih namazını da öyle yapıyoruz arkadaşlar. Teravih namazı da yani 20 rekat ya. Üzerimde en son kalan diyoruz arkadaşlar. 20 rekat da onun için yani geçmişte kalan için kılıyoruz. 40 rekat oluyor arkadaşlar. Yani hepsini topladığımız zaman öyle yani gün geçiriliyor. Yani ben öyle kılıyorum arkadaşlar. Yani şimdi kaç rekatsa öyle. Yani şimdi 20 rekatsa 40 rekat. Yani şimdi şey teravih. Mesela ikindi namazı <clears throat> 8 rekatsa bir 8 rekatta şey için kılıyoruz arkadaşlar. Geçmiş için kılıyoruz. Akşam namazı 5 rekat, 5 rekatta geçmiş için kılıyoruz arkadaşlar. Yatsı namazı 13 rekatsa 13 rekat, 13 rekat, 13 rekatta geçmiş için kılıyoruz arkadaşlar. Yani şeyler vitir namazıyla beraber yani 13 rekat oluyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Teravihler de öyle. Dediğim gibi arkadaşlar teheccüd namazı da öyle. Yani 8 rekatsa 8 rekat ya şimdi en iyisi, en iyisi 8 rekat. 16 rekat kılıyoruz arkadaşlar. Geçmişte kılıyoruz arkasından. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani namazın ben böyle bir senin işte yani şimdi ben bugünüme baktığım zaman yani bugün Ramazan ayında olduğumuz için bugün de bu kadar namazda bitiyor mu diye düşünüyorum şu anda. Yani bu kadar namazda bitiyor mu diye düşünüyorum. Bitiyorsa bitiyordur. Yani şimdi o kadarını düşünüyorum. Yani ya ilerleyen zamanlarda yani düşünceye göre yani fikir oluşursa yani şu namaz da var denilirse o namazı da kılarım arkadaşlar. Yani şimdi ben araştırmak internetten, Facebook'tan, sağdan soldan araştırmak istemiyorum. Yani şimdi şu anda bu kadar arkadaşlar da bilmiyorum yani daha var mı yok mu? Yani namazın yani şey bu Ramazan ayıyla beraber yani daha kılınanları var mı diye düşünüyorum. Yani olursa zaten ben konuşurum burada arkadaşlar. Şu anda bu kadar yani.
Bir de arkadaşlar şu şeyi diyelim. Orucu işte yani işte dediğim gibi Ramazan'dan sonradan tutacağım Allah'ın izniyle. Yani işte tutacağım, kararlıyım yani kesin. Yani tutabiliyorum oruç yani şu anda. Oruçta sıkıntı yok. Orucu da böyle yani şimdi şöyle diyelim. Ya gün yani normal bir gün yaşıyorum yani arkadaşlar. Yani şu vakiti geçireyim şöyle olsun böyle olsun demiyorum yani. İşte bak zaman ne gösteriyorsa onu yaparım arkadaşlar. Gündelik hayatta nasıl yapıyorsam. Ya azim oluyor. Güzel azimli oluyorum. Yani çok şükür. Ya şükür ediyorum yani. Çok çok demeyelim de şükür ediyorum. Yani şimdi bir de şu var arkadaşlar. Şimdi mesela namazı kılarken şey oldu. Yani bozdunuz namazı. Yani şimdi bugünlerimizde soru oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle oluyor. Yani işte bırakma kıl diye bir şey yani. Şimdi sabır oluyor. Yani kılarsanız yani geçmişte diyor ki işte sen diyor işte burada diyor bozmuştun diyor. Burayı tam yap diyor. İşte o tam yap dediği zaman yani tam yap diye bir emir geldiği zaman, emir olduğu zaman yani uyuz ol, sıkılınıyor, sinirleniliyor ama tam yapıldığında şükür ediliyor yani şükür oluyor arkadaşlar. Çok harbiden yani güzel oluyor. Yani bu kadar diyeyim ben size. Yani sabır ederseniz, yani namazınızı bozmazsanız, ya bir de yani parmaklarınızı selavatlarda kullanırsanız tamamdır arkadaşlar. Yani tamamen yani düşünceniz, fikriniz, yani zikriniz, düşünceniz öyle oluyor. Ama oruçlarınızı kesinlikle ihmal etmeyin diyorum. Yani oruç önemli. Yani geçmişleri de tamamlayın diyorum. Yani şimdi geçmişlerde yani işte Ramazan bittikten sonra da devam ettiğiniz zaman yani ya şu anda benim fikirlerime göre yani tutuluyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.